Bakın mesela demin okuduğum ayet-i kerimede innemel hamru, içkinin her çeşidi dedi Rabbimiz. Vel meysiru, kumarın her çeşidi. Vel ansabu, putların her çeşidi. Putlar. Vel ezlamu, şans oyunlarının her çeşidi. Ricsün min ameli şeytan. Bak burada şeytan kelimesi var. Şeytan. Buraya da temas edeyim, toparlayacağım konuyu. Yani şeytanın pisliği diyor yani şaraba. Bir adamın şarap içmesiyle domuzun idrarını içmesi aynı şeydir. Aynı. Kur'an-ı Kerim'e göre söylüyor. Allah'ın değerlendirmesi böyle. Benim ne haddime ben değerlendirme yapayım? Bizi yaratan böyle değerlendirmiş. Benim ne haddime, senin ne hakkına? Bir şey söylemeye hakkımız yok. Allah söylemiş zaten. Şeytanın pisliğidir diyor. İçki, kumar, putlar, şans oyunları. Peki bu şeytan ne? Allah aşkına aklınızda kalsın. Biliyorsunuz şeytan evvelce meleklerle beraber miydi değil miydi? Beraberdi. İtikadımız böyledir. Meleklerle beraberdi. Onlar gibi Allah'a ibadet ediyordu. Onlar gibi secdedeydi. Onlar gibi ibadetteydi biliyorsunuz. Bunu açıklamaya gerek yok. Nihayet Rabbimiz Hazreti Adem'i yaratmaya karar verdi biliyorsunuz. Adem'i yarattı. Yarattıktan sonra bütün meleklere bir emir, bir hüküm koydu. Neydi o? Adem'e secde edin. Adem'in üstünlüğünü tanıyın demektir yani. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e. Bakın ayet bu. Ve iz kulna, emir verdik. Lil melaiketi, bütün meleklere. Şeytan da beraberdi onlarla. Aynı yolda, aynı istikametteydi. Üscüdû li Adem'e, Adem'e secde edin diye emir verdik. Allah böyle istemiş, bizim neyimize lazım? Allah ne istemişse sen ona bağlı kalacaksın. Adem'e secde edin demiş. Tamam, bitti. Melekler tabi itaatlı varlıklar, mahluklar. Ne yaptılar? Fesecedu. Bütün melekler itiraz etmeden ne yaptılar? Secde ettiler. İlla iblis. Ne demek illa? Müstesna demek. Vay şerefsiz şeytan. İlla iblis. İblis secde etmedi.
Bütün melekler secdeye gitti, şeytan kazık gibi ayakta kaldı. Secde etmedi. Eba ve stekbere ve kâne minel kafirin. Ebediyen kafir oldu, cennetten kovuldu, lanete uğradı. Biliyorsunuz. Şimdi Cenab-ı Hak hikmeti icabı iblisi yani şeytanı hemen o anda cezalandırmadı, sorguya çekti biliyorsunuz. Sorgulama diye bir şey var ya hani sorgu, soruşturma, sorgulama, sorguya çekti. Ve şu suali sordu, bunu Kur'an-ı Kerim açıklıyor bize. Ma mena'ake ella tescüde iz emertük. Aklınızda mutlaka kalması lazım. Bu bilgileri bilmek vallahi her mümin kadın ve erkeğe farzdır. Farz-ı ayın, namaz kılmaktan daha mühimdir bu. Bu itikattır çünkü. Namaz ameldir, bunlar itikattır. İmandır. Ma mena'ake, seni men eden, sana mani olan neydi? En la tescüde iz emertüke, Adem'e secde edin dediğim zaman, emir verdiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi? Bak soru bir. Niçin secde etmedin diyor Rabbimiz. Allah bilmiyor mu? Biliyor sebebini ama bize anlatmak için soruyor. İnsanlara ders olsun diye tabii. Sorgulama odur. Yoksa Allah bilmeden değil haşa. Ve huve bi külli şeyin alim. Allah'ın bilmediği bir şey yoksa. Seni Adem'e secde edin diye emir verdiğim zaman bu emri niye dinlemedin? Bu hükmü niye kabul etmedin? Bakın Allah aşkına şeytanın yani iblisin verdiği cevap bizi aydınlatıyor. Bütün meseleyi çözüyor. Ne diyor iblis? Ene hayrun minhu halakteni min narin ve halaktehu min tin. Ben diyor Adem'den daha güçlüyüm, Adem'den daha hayırlıyım, üstünüm. Niye? Beni sen ateşten yarattın, Adem'i topraktan yarattın diyor. Bak halakteni min tin, halakteni min nar ve halaktehu min tin. Beni ateşten yarattın, Adem'i topraktan yarattın diyor. Binaenaleyh ateş topraktan daha güçlüdür, kuvvetlidir, yakıcıdır. Hani o kendi kafasına, kendi felsefesine göre söylüyor. Böylece bu sorgudan sonra Cenab-ı Hak hükmünü tekrar belirtiyor. Ebediyen cehennemde kalmak üzere sen kafir oldun, cennetten mahrum oldun diyor. Sonsuz.
Ve kıyamete kadar da müsaade ediliyor kendisine ve dünyada devam. Şimdi şurada şu nokta var. Bakınız. İblis yani şeytan Allah'a verdiği cevapta ne diyor? Halakteni min narin diyor. Ne demek? Beni ateşten yarattın. Demek ki iblis yani şeytan Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor mu etmiyor mu? Ediyor, bak beni yarattın diyor. Yani Allah'ın yarattığını kabul ediyor. Yaratıcı olarak Allah'ı kabul ediyor. Peki kabul etmediği şey ne? Allah'ın koyduğu hükmü kabul etmiyor. Allah'ın şeriatını kabul etmiyor. Adem'e secde edin demesi Allah'ın şeriatı mıdır değil midir? Onu kabul etmemesinden dolayı iblis ne olmuştur? Kafir olmuştur. Bak gayet basit bir şey bu ya. Yani bu kadar şey bilmeyelim mi? Bu kadar basit ya. Bunu 7 yaşına gelen çocukların vallahi bilmesi lazım. 7 yaşına gelen. İblisin, şeytanın kafir olmasının sebebi Allah'ı inkar etmesi değil ki. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor, fakat yarattıklarının üzerinde kanun ve hüküm koyma hakkını kabul etmiyor. Bunun adına bugün ne diyorlar? Laiklik diyorlar. Laiklik. Ben Allah'ı kabul ederim ama Allah'ın koyduğu hükümleri kabul etmem diyor. Bunu ilk söyleyen kimdir dünyada? İblis, şeytan. Bugün bunu söyleyenler var, yazanlar, çizenler, konuşanlar var. Bakın nereden kaynaklanıyor görüyor musunuz efendim? Ve bundan dolayı Allah katında şeytan necistir. Bakın min ameli şey, ricsün min ameli şeytan. Şeytanın amelinden pisliktir diyor. Şeytanın her şeyi pislik. Pislik olmasının sebebi nedir? İtikadı. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ederim ama yarattıklarının hakkında koyduğu hükümleri kabul etmem diyor. Böylece müşrik oluyor, kafir oluyor şeytan. Kafir de olunca her şey pislik oluyor. Pislik. Ve temiz bir toplum için bu şirkin veya bu bugünkü kavramın karşılığı, kelimenin karşılığı olan laikliğin vallahi billahi tallahi kaldırılması lazım. Laiklik kaldırılmadan bu toplum asla temiz olamaz. İnancımı söylüyorum. İnandığım gibi konuşuyorum. Hiç kimseden de çekindiğimiz, sakındığımız, sıkıldığımız yoktur. Benim sahibim Allah'tır, Rabbül Alemin'dir. Benim kitabım Kur'an'dır, Kitabullah'tır. Benim şefaatçim Muhammed Mustafa'dır. Benim himmetim Evliyaullah'dır. Bunları söyleyeceğiz müminler. Kimseye kapılmış değiliz, kimseye satılmış değiliz. Vallahi parti pırtı endişesi de Allah şahit taşımıyorum.
Bunlar itikadi meselelerdir. Ne alakası var şundan bundan? Kimse bizi itham edemez. Elimizde Kur'an var. Kimse bizi yanlış anlamaya zorlayamaz, yanlış düşünmeye sevk edemez. Elimizde Kitabullah var. İnne astakal hadisi kitabullah. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır diyor Peygamberimiz. Kafir olması, ebediyen lanete uğraması, sonsuz cennetten kovulup cehenneme mahkum olmasının sebebi Allah'ı inkar etmesi değildir. Allah'ı kabul ediyor, Allah'ın yeryüzündeki insanların hayatı hakkında koyduğu hükümleri, yani şeriatı kabul etmiyor. Şeriat demek Allah'ın koyduğu hükümler demek. Gayet basit yani. Hangi kitapta okuyacaksınız. Binaenaleyh böyle olunca da necaset başlıyor. Felaket başlıyor. Rezalet başlıyor.